Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde ve bir Vedat Akbulut organizasyonu olan Kickboks gecemiz başlıyor. Birbirinden çekişmeli maçlara şahitlik edecek ringimiz. Çok teşekkür ederiz İzgecan Günal. Evet, gerçekten müthiş maçlar izleyeceksiniz. Müthiş maçlara ev sahipliği yapacak Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne de buradan teşekkürlerimizi iletelim. Yanımızda Kickboks Federasyon Başkanımız Sayın Salim Kayıcı var. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle ben buraya gelen bütün katılımcılara, bütün seyircilerimize, herkese teşekkür ediyorum. İyi bir kickboks galası ve müsabakası olsun. Biliyorsunuz Türkiye Kickboks Profesyonel Şampiyonası'nın final müsabakaları, kemer müsabakaları. Ben burada bize destek çıkan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Tahir Büyükakın Bey'e çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda organizatör kardeşim Vedat Akbulut Bey'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Büyük kickboks ailesiyle birlikte hep birlikte başarılara doğru gidiyoruz diyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Gerçekten çok büyük alkışlar hak ediyor Sayın Başkanım. Ve yanımızda bu güzel gecenin organizatörü Sayın Vedat Akbulut var. Vedat Hocam, siz neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeceğim? İlk önce bu projeyi sunduğumuz Salim Başkan'a çok teşekkür ederim. Bizi kırmadı, onayladı. Ondan sonra aynı şekilde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Başkan'a gittik. Sağ olsun ev sahipliği yaptı, müthiş destekledi bizleri. Bunun dışında herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Yalnız özel misafirlerimiz de var. Mersin Milletvekilimiz Sayın Olcay Kılavuz burada. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı Beyefendi burada. İl Başkanımız Yunus Emre Kurt Beyefendi burada. Ardahan Milletvekilimiz Saffet Kaya Beyefendi burada. Körfez Belediye Başkanımız Şener Söğüt burada. Onun dışında gecemize katılan tüm STK başkanları, siyasi parti temsilcileri, hanımefendilere, beyefendilere ve basınımızın güzide mensuplarına teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Vedat Akbulut. Hanımefendiler, beyefendiler, müthiş maçlara startımızı vermenin tam zamanı.
Türkiye'de kickboks camiasının en önemli isimleri de burada ve artık gecemizin ilk maçı için startı verme vakti. Yunus Hilal ve Ali İhsan Özdemir kozlarını paylaşacaklar. Tarık Sayın şimdi sporcuları ringe çağıracak.
Evet değerli spor severler, önce mavi köşede 66 kilogram ağırlığında, 20 yaşında, 1.74 boyunda profesyonel kariyerindeki ilk canlı yayınla bu akşam çıkıyor. Antrenörlüğünü Fatih Tahan yapıyor. Arena Fight Club'dan Vanlı sporcu Shark Yunus Hilal. Ve rakibi kırmızı köşede 66 kilogram ağırlığında, 21 yaşında, 1.80 boyunda, profesyonel kariyerinde iki maç yaptı. Birini kazanırken birini kaybetti. Ancak rakiplerini bir kez knockout etti. Antrenörlüğünü Süleyman Doğan yapıyor. Doğan Budokan Spor Kulübü sporcusu. Muğlalı sporcu Lion Ali İhsan Özdemir. Müsabakanın ring hakemi Sayın Gazi Mızrak yönetiyor maçı.
Gecemizin ilk karşılaşmasına geçiyoruz değerli izleyenler. Gazi Mızrak mücadeleyi yönetecek. Yunus Hilal ve Ali İhsan Özdemir arasında 66,8 kilogramda şampiyonluk mücadelesi Türkiye Profesyonel Kickboks Şampiyonası'nda ve gecemizin başında ilk maçımızda çok değerli bir konuğumuz var yanımızda. Türk sporunun efsane isimlerinden ve Kocaeli Milletvekili Sayın Saffet Sancaklı bizlerle birlikte. Saffet Sancaklı, hoş geldiniz yayınımıza da.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Kocaeli zaten Türk sporunda çok iyi işlerin yapıldığı kentlerden bir tanesi haline gelmiş durumda uzun zamandır
Evet, evet.
Ladies and gentlemen, round one, birinci round.
da ve güzel de bir organizasyon bugün burada yapılıyor. Türkiye Profesyonel Kickboks Şampiyonası. Sizin de yorumlarınızı almak isteriz maçımızda başlarken.
Evet, maç başladı. Başarılar diliyorum arkadaşlarımıza.
Mücadelemiz başladı. Değerli izleyenler, Yunus Hilal'i mavi, Ali İhsan Özdemir'i siyah şortuyla izliyoruz. Yunus Hilal kariyerinin ilk profesyonel karşılaşmasında, Ali İhsan Özdemir kariyerinin 3. profesyonel gala karşılaşmasına çıkıyor. Tabii burada sporcuların 3 gündür mücadele verdiğini hatırlatmamız gerekiyor. Finale çıkana kadar birçok zorlu rakibi yenmeyi başardılar ve genç sporcuların da bolca finalde yer aldığını göreceğiz. Bakalım ilk kemer kimin olacak? Ali İhsan Özdemir biraz daha ringin hakimiyetini alma çabasında olan taraf şu anda. Yunus Hilal'e karşı 6 santimetrelik bir boy avantajı var kendisinin. Yunus'tan bir low kick, ardından kombinasyon devamını getirmek istedi. Diz darbesiyle köşeye doğru itti Yunus'u Ali İhsan Özdemir. Yunus Hilal şimdi kendini oradan kurtarmayı başardı. Güzel bir kombinasyon. İç low kick'le bitirdi. High kick bloklandı sağ direk ardından. Dizlerini daha fazla kullanma çabasında Ali İhsan Özdemir. Hakem Gazi Mızrak araya girdi. Çok fazla hızını kullanacağı alan bırakmak istemiyor Yunus Hilal'e Ali İhsan Özdemir. Yunus'un şu ana kadar sürekli olarak sırtı iplere daha yakın. Ringin hakimiyeti genel olarak Ali İhsan Özdemir'de. Ali İhsan Özdemir 21 yaşında, Yunus Hilal 20 yaşında. Tabii çok genç sporcular karşı karşıya burada. Türkiye profesyonel şampiyonu olabilmek için. Low kick isabetsiz. Prese devam ediyor Ali İhsan Özdemir. Güzel bir diz geldi. Ardından da clinch'te hakem Gazi Mızrak araya girdi. Low kick'le kombinasyona başlama çabası vardı. Yunus Hilal'den iyi karşılık geldi. Spinning back fist kapanmayı başardı Ali İhsan Özdemir. Tekrar rakibini köşeye doğru sıkıştırdı. Low kick kaçtı. Ali İhsan için atak şansı olabilir. Bu çok kaçacak bir yeri yok Yunus Hilal'in. Ali İhsan Özdemir diziyle de gelmek istedi. Çıkarken sol kroşe. Puan alacak darbeleri bulmayı başardı. İlk roundun son 47 saniyesindeyiz artık. Bir de diz isabeti geldi. Karşılaşmada üstünlük Ali İhsan Özdemir'e geçmiş durumda. Low kickleri de bloklamayı başarıyor. Şimdi bir low kick aldı burada. Biraz daha süratini kullanma çabasında Yunus Hilal ama Ali İhsan Özdemir buna da fırsat vermedi şu ana kadar. İlk roundun son bölümüne doğru giriş yaparken. Tekmeye güzel bir sağ direk kontrası. Sol sağ gelmek istedi. Ardından diz sağ kroşe. Bunların hiçbirinde tam isabet yok. Yunus Hilal'in dengesini bozmayı başardı. Bu pozisyonda Ali İhsan Özdemir.
Push kick tam isabetli olmadı ve ilk roundun sonuna geldik değerli izleyenler. Ali İhsan Özdemir'in biraz daha bir adım daha önde olduğunu belki söyleyebiliriz. Saffet Sancaklı, neler düşünüyorsunuz hem maç hakkında hem tabii ki bu gece hakkında?
Evet, bir kere gece çok güzel, çok güzel organize edilmiş. Tebrik ediyorum bütün herkesi. İki tane genç arkadaşımız ilk roundda biraz birbirlerini tarttılar. Ama tabii Ali İhsan'ın hem boy avantajı var, kolları ve bacakları daha uzun. Onun için biraz daha sanki ilk roundda öne geçmiş gibi gözüküyor. Ama tabii bu kickbox bir tane hamle, bir tane yumruk her şeyi değiştirebilir.
Kesinlikle öyle. Her isabetli tekniğin aslında knockout'ta sonuçlanma ihtimali var kickbox sporunda.
Yani her an her an her şey olabiliyor kickboksta ama iki tane genç kardeşimiz, ikisinde geleceği var. İnşallah ikinci ve üçüncü roundlarda daha da güzel maç olur.
Evet, işte ilk round'dan görüntüler ekranlarımıza yansıyor. Yavaş gösterimde değerli izleyenler.
Tabii ilk maçı, profesyonel maçı Yunus'un. Biraz heyecan da olabilir tabii. Bu da kolay bir şey değil ilk profesyonel olduğun zamanki maçın. Hayatım boyunca unutamayacağım bir maçtır yani.
Ha, onu herhalde sizden iyi kimseler anlatamaz bize diye tahmin ediyorum.
Yani <laughs> eski günlerim aklıma geldi ilk profesyonel maçım. Heyecan var biraz tabii ki.
Bir çok genç sporcular tabii ki. Yani 20 yaş özellikle kickboks sporu için çok genç bir yaş.
Evet. Çok genç. Evet.
Ali İhsan Özdemir biraz daha sanki o daha önceki profesyonel tecrübesinin avantajlarını burada kullanıyor gibi ikinci roundda daha isabetli darbelerle başladı. Ali İhsan Özdemir, hakem Gazi Mızrak şimdi araya girdi. Baskısını, presini devam ettiriyor. Güzel bir yumruk kombinasyonu geldi kroşelerle. İsabeti buldu. Ali İhsan Özdemir iyice açılmaya başladı. Rakibinin boşluklarını da görüyor. Yere doğru indirdi Yunus Hilal'i ama bunu yapmaması gerektiği konusunda bu uyarı alacak Gazi Mızrak'tan ve devam ediyor karşılaşmamız. Sol kroşeyle geldi. Ali İhsan Özdemir tamamen maçta üstünlüğü burada ele almış durumda. İkinci roundda daha iyi başlayan taraf Yunus Hilal karşısında. Sol kroşeler özellikle çalışıyor. Yunus Hilal iyice açık vermeye başladı. Ali İhsan Özdemir köşeye sıkıştırdı rakibini. Yunus kendini oradan kurtarabilecek mi? Yalnızca kapandı. Gazi Mızrak çok yakın pozisyona bir dediz. Yunus biraz sallanmaya başladı. Maçın başından bu yana ayağını gazdan çekmedi Ali İhsan Özdemir. Prese devam ediyor. Bakalım saydırmayı başarabilecek mi? Sol kroşe denedi Yunus. İsabetli değil. Ali İhsan yine üstüne gitti rakibinin. Daha kısa boylu sporcunun içeriden daha yakın dövüşte normalde biraz daha avantajlı olmasını bekleyebiliriz ama Ali İhsan bu fırsatı rakibine tanımadı. High kick'i gösterdi ama tetiği çekmedi.
Vücuda bir sol. Çeneye doğru da çıktı. Yunus Hilal kontra sol aradı. Diz isabeti geldi ardından. Ali İhsan Özdemir rakibini yatırmaya çalışıyor burada. Yunus ayakta kalmaya devam ediyor. O zaman zaman bulabildiği sol kontrası dışında Yunus Hilal çok bir şey yapamadı ikinci roundda şu ana kadar. Geri giderek dövüşmeye devam ediyor. Aparkatı denedi, dizi denedi. Ali İhsan o da biraz yorulmuş durumda. Biraz daha sanki onun da hareketleri yavaşladı gibi ama rakibin üstüne yürümekten de geri durmuyor. Yunus Hilal kendini yerde buldu. Low kick bloklandı. Şimdi tabii ki profesyonel bir arenada kendini gösterince Ali İhsan Özdemir de bir şekilde maçı bitirebilmek isteyecektir fakat onun da biraz yorulması, yavaşlaması Yunus Hilal'e maça dönme şansı verir mi? Yunus bir kez daha köşeye sıkıştı. Karaciğere yumruklar. Çeneye doğru çıktı. Ali İhsan Özdemir diziyle bitirdi. Çıkarken de bir sağ isabeti. Yunus ayakta kalmaya devam ediyor. İkinci roundun artık son saniyeleri içindeyiz. Stop! Ve ikinci round sona erdi. Ali İhsan Özdemir ikinci roundu sürklese etti ama rakibini yere indirmeyi başaramadı.
Evet.
Saffet Sancaklı ile birlikteyiz. Kocaeli Milletvekili. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Yunus bayağı bir darbe aldı bu ikinci roundda. Üçüncü roundda knockout gelebilir. Biraz kondisyon eksiği var gibime geldi yani.
Tabii ki yani böyle bir şampiyonanın son günü olmasının da etkisi vardır muhakkak.
Tabii.
Çünkü 20 yaşında bir sporcunun normalde böyle bir kondisyon sıkıntısı yaşamasını beklemeyiz ama
Tabii tabii. Tabii tabii. İlk maçı biraz tabii inşallah knockout olmaz. Kimsenin knockout olmasını istemem ben. O duygu çok iyi bir duygu değildir ama tabii neticede bu da bir spor. Kazanmak için herkes mücadele ediyor.
önceki round arasında aslında onu konuşuyorduk sizle. Yani siz de ilk o profesyonel maça çıktığınızda veya ilk işte büyük takıma gittiğinizde futbolculuk kariyeriniz sırasında herhalde ne hissettiğinizi belki bize anlatabilirsiniz birkaç cümleyle.
Evet. İlk maçım Şenol Güneş'in jübilesi Beşiktaş'ta. Şenol Güneş'in jübilesinde yani ilk maçım, o maçı hiç unutmam.
Öyle mi?
Çünkü ilk bir sahaya çıkıyorum falan. O gün çok heyecanlanmıştım yani gerçekten. Onun için arkadaşı yani ilk maçı olduğunu görünce dezavantajlı duruma geçiyor. Çünkü stres biliyorsunuz insanın enerjisini de alıyor kısmen.
Kesinlikle öyle. Ve tabii ki sporlarda her zaman yani bireysel sporlarda, takım sporlarında hepsinde belli bir tecrübeye sahip olmanız da oldukça önemli.
Aşırı stres.
Orada
Tabii, tabii, tabii. Zamanı ona göre kullanıyorsun, ona göre pozisyon alıyorsun.
enerjinizi ona göre harcıyorsunuz tabii ki burada kondisyon probleminden bahsederken.
Enerjinizi ona göre harcıyorsunuz tabii. Tabii.
Yunus Hilal belki de biraz bunların sıkıntısını yaşıyor şu anda. 3. rounda başladık değerli izleyenler. Ali İhsan Özdemir, Yunus Hilal karşılaşması. Ali İhsan Özdemir'i siyah şortuyla izliyoruz. Yunus Hilal mavi şortuyla karşımızda, mavi beyaz şortuyla karşımızda.
Middle kick isabeti. Tekmelerini biraz daha fazla kullanmak isteyebilir Yunus ama yine güzel bir diz Ali İhsan Özdemir'den. Dizlerini şu ana kadar çok daha iyi kullanan taraf oldu karşılaşmada.
Yukarı. Yukarı seviye.
Bir low kick geldi Yunus Hilal'den.
Dizden yukarı.
En azından biraz daha etkili olup puanları almaya çalışacak burada. Ali İhsan Özdemir'in biraz vites düşürdüğünü söylemek mümkün. Push kick isabeti biraz alçak gelmiş olabilir ama problem yok. Yunus ikinci roundun etkisini üstüne atmış gibi gözüküyor. Çok daha aktif üçüncü roundda sol kroşeyi kaçırdı. Ali İhsan, dizler geldi karşılıklı. Hakem Gazi Mızrak da araya girdi clinch pozisyonunda. Son 90 saniye karşılaşmada. Alçak tekmeler karşılıklı, low kickler.
Yukarı, yukarı seviye. Yukarı seviye. Devam.
Hakem Gazi Mızrak'ın uyarıları var sporculara.
Tutma. Devam.
Darbelerin daha yukarı seviye olması gerektiği konusunda. İlk iki rounddaki kadar aktif değil burada Ali İhsan Özdemir ama o kadar risk alması gerekmediğinin de farkında.
Yukarı seviye vurun, tutmayın.
Yani son dakika içinde çalışması gereken taraf burada Yunus Hilal. Middle kick kaçtı. Sağ direği denedi. Diz isabeti. Ali İhsan Özdemir'den sert bir diz bulmayı başardı. Tekmeyi koluyla blokladı Ali İhsan Özdemir burada. Zaman tükeniyor yavaş yavaş. Fena olmayan bir kombinasyon geldi Yunus Hilal'den. Bir kez daha çalıştı ama bunlar çok puan alan teknikler değiller. Genelde eldivende kaldı Yunus'un darbeleri. Son 20 saniyeye doğru ilerliyoruz. Yunus'un burada bir nakavta ihtiyacı var belki artık ama o da çok yoruldu. Sporcular sarılıyorlar. Son saniye işareti geldi zaten ve mücadelemiz sona eriyor. 3 roundun ardından, 3 günlük bir şampiyonanın son 3 roundun ardından 66,8 kilogramda şampiyonumuzu belirleyeceğiz. Hakemlerimizin puanları tabii ki şampiyonu belirleyecek değerli izleyenler. Bakalım Yunus Hilal mi yoksa Ali İhsan Özdemir mi şampiyonluğa ulaşacak? İşte 3. rounddan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor. Saffet Sancaklı, herhalde siz de Ali İhsan Özdemir'i bir adım önde görüyorsunuz gibi.
Evet, öyle gözüküyor. Zaten o da önde olduğunu bildiği için 3. roundda riske girmedi anladığım kadarıyla. Biraz daha böyle tedbirli dövüştü. Yunus son bir Gücüyle bir saldırdı ama o da yetmedi. Yani benim gördüğüm tabii Ali İhsan maçı aldı gibi gözüküyor.
Bakalım hakemlerimiz nasıl karar verecekler.
İşte bu sporun güzelliğine bak. 3 round yani sokak ağzıyla birbirini dövdüler. Ama görüyorsunuz gene sarıldılar, gene ettiler.
Milletvekilimiz Olcay Kılavuz aramızda, hoş geldiniz.
Sporun gücü.
Birazdan kazanan sporcumuzun kim olduğunu hep birlikte öğreneceğiz.
Evet, resmi kararı bekliyoruz. Bakalım galibiyet kime gidecek?
Kazanan sporcu kemerin de sahibi olacak. Federasyon Başkanımız Sayın Salim Kayıcı aramızda. Evet, hakemlerimize gidelim bakalım müsabakayı kim kazandı?
Evet, şimdi mücadelenin sonucu Tarık Sayın'a ulaştı. Değerli izleyenler. Bakalım galip gelen taraf hangi taraf oldu? Mavi köşe mi? Kırmızı köşe mi? Yunus Hilal mi? Ali İhsan Özdemir mi? 66,8 kiloda profesyonel Türkiye şampiyonluğuna ulaştı.
Evet değerli spor severler, kimin kazandığını söylemeden önce bir telgraf aldık. Onu da hızlıca okumak istiyorum. Düzenlemiş olduğunuz Türkiye Profesyonel Kickboks Şampiyonası Gala Gecesi'nde aranızda bulunamayacağım için üzgünüm. Davetinize teşekkür ederim. Mücadele eden tüm sporculara da başarılar ve konuklara en içten selam ve saygılarımı sunuyorum dedi İstanbul Milletvekilimiz Sayın Şamil Ayrım. Ve kazanan köşe hakemlerimizin ortak kararıyla müsabakayı 3-0 kazandı. Ali İhsan Özdemir. Ali İhsan Özdemir, seni röportaj için Bengisu Taş'ın yanına gönderiyorum.
Evet değerli izleyenler, birazdan şampiyonluğun ardından Ali İhsan Özdemir'in yorumlarını da alacağız. Bengisu Taş'ın yanına gidecek. Mersin Milletvekilimiz Olcay Kılavuz da kemerini takdim etti. Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanımız Salim Kayıcı da orada. Gerçekten çok çok önemli misafirlerimiz var bu gece Kocaeli'nde Recep Topaloğlu Spor Salonu'nda değerli izleyenler. Ve tabii ki çok değerli bir konuk. Zaten maçın başından beri bizlerle birlikte Sayın Saffet Sancaklı. Saffet Sancaklı, gerçekten güzel bir organizasyon, güzel bir gala gecesi oluyor böyle bir şampiyonanın finalinde.
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Hakikaten.
Ve fena da olmayan bir maçla başladık aslına bakarsanız.
Evet, evet, evet. Hareketli başladı. Biraz ısınacak gece öyle gözüküyor yani.
Evet, birazdan tabii ki şampiyonumuz Ali İhsan Özdemir'in neler söyleyeceğini de duyacağız. O da yani önemli bir kemeri kazanmayı başardı.
Başarılar diliyorum. İnşallah ilk kemer olmaz. Bundan sonra da nice başarılar olur. Zaten 21 yaşında bir kardeşimiz. Geleceği var belli. Çok çalışsın. O bol bol o kemerlerden taksın.
Evet, röportajımız hazırmış. Şimdi oraya doğru gidelim değerli izleyenler. Ali İhsan Özdemir Bengisu Taş'ın yanında.
Değerli spor severler, TV 8.5 ekranlarına Türkiye Profesyonel Kickboks Şampiyonası'na Vedat Akbulut öncülüğünde hepiniz hoş geldiniz. İlk karşılaşmanın kazanan ismi Ali İhsan var yanımda. Ali, neler hissediyorsun?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok başardı takım arkadaşlarım, antrenörüm Volkan Koç ve Süleyman Doğan'a çok teşekkür ederim. Başkanımıza da çok teşekkür ederim bize böyle bir organizasyon sunduğu için.
Tebrik ediyoruz. Teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, Ali İhsan Özdemir'in de şampiyonluğun ardından görüşleri bu şekildeydi. Saffet Sancaklı, çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Diğer bütün maçlardaki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.